Evet, eee, başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyeceğim ama daha <laughs> abonemiz yok. O yüzden eee, küçük bir tanıtım yapalım dedik. Bugün eee, ne yaptık? Bir elimizde bir tarpımız vardı Decathlon'dan alınma. Ona eee, arabayı yan tente olarak kullanmak istedik. Bunun için birkaç parça ile birlikte bir şeyler yapalım dedik. Eee, daha evvelden elimizde bulunan parçalardan birleştik. O arabanın yan atkısına e, nalburdan aldığımız iki tane küçük e, boru tutacağını, su borusu tutacağını arabanın yan atkılarına monteledik. Çok kolay oldu. Çünkü tam da plastik hafif eritip e, geçirdik yan taraflarını ve bunlar sabit oldu. İki tane de borumuz vardı. O boruları da e, iç içe geçirmek için daha ince bir boruyla e, birbirine monte yaptık ve böylece arabanın yan tente demirine ulaşmış olduk. Ondan sonrası zaten çok kolay oldu. Neden? Diğeri Decathlon'un tarpıydı. İki köşelerden bağladık, bir üç köşeden ortadan ve diğerlerini de e, yine tarpın kendisine ait e, iç içe geçen borularıyla da yan tentemizi hazırlamış olduk. Normalde piyasası bin, bin yüz lira, bin iki yüz lira yapılıyor. Onlar mekanizmalı. Bizimki ee, el yapımı oldu. Ama tabii yine onun yerini tutar mı? Bence tutar. Yani bin yüz lira vermeye değer mi? Değmez bence. Elinizde tabii e, Decathlon tarpı yoksa herhangi bir brandacıdan alıp da kendiniz küçük bir, yani kendiniz küçük bir tarp derken kendi arabanızın ölçüsünde bir branda da yapabilirsiniz.